Kız güzel bir çift ayakkabıya sahip olmayı çok istiyordu. Annesi bunu fark etmişti ama kızın istediği ayakkabıları almamıştı. Bunun nedeni ağabeyinin köyde üniversiteye kabul edilen tek öğrenci olmasıydı. Bu yüzden anne ailenin tüm parasını oğluna vermişti. Ancak ağabeyi büyük şehre okumaya gittiğinden beri 10 yıldır eve dönmemişti. Bir gün kız tesadüfen ağabeyini televizyonda gördü. O zaman anladı ki ağabeyi büyük bir şirketin CEO'su olmuştu. Kız çok öfkelendi ve onu bulmak için ağabeyinin şirketine gitti. Ağabeyi onu görünce çok mutlu oldu. Fakat tam sarılacakken kız onu sertçe tokatladı. Ona 10 yıldır neden aileyle hiç iletişim kurmadığını yüksek sesle sordu. Fakat adam hemen açıklayamadı. Mezun olduğu yıl yeteneklerine hayran olan zengin bir iş adamının kızı onu şirketine almıştı. Yeni teknoloji geliştirmesi için ona görev vermiş, sırları sızdırmaması için de 10 yıl boyunca kimseyle iletişim kurmamasını şart koşan bir gizlilik sözleşmesi imzalatmıştı. Bu sözleşme ise daha dün sona ermişti. Adamın asistanı kızın yanlış anladığını görünce durumu ona açıkladı. Adamın yeni şirkete CEO olduktan sonra yaptığı ilk şeyin memleketine yatırım yapmak olduğunu söyledi. Fakat kız ağabeyinin yatırımcı olduğunu öğrenince daha da öfkelendi. Bir süre önce adamın şirketi köye bir müteahhit göndermiş ve tüm köylülerden yıkım sözleşmesi imzalamalarını istemişti. Ancak anneleri ev yıkılırsa oğlunun bir daha evi bulamayacağından korktuğu için imzalamayı reddetmişti. Bu yüzden köylüler anne ve kızın köyün gelişmesini engellediğini düşünüp onları dışlamaya başlamıştı. Anne bu durumdan o kadar üzülmüştü ki hastaneye kaldırılmıştı. Adam annesinin hastalandığını duyunca hemen kızla birlikte hastaneye gitti. Ancak köylüler anneyi yıkım sözleşmesini imzalatmak için hastaneden çıkarmışlardı. Kız geri dönünce köylüler hemen kaçmıştı. Adam ailesinin yıllarca köylüler tarafından eziyet gördüğünü öğrenince onları cezalandırmaya karar verdi. Kısa süre içinde o kötü köylüleri buldu ve ailesinden özür dilemelerini istedi. Fakat köylüler onun kim olduğunu bilmiyordu. Adamla alay ederek işlerine karışmamasını söylediler ve müteahhitin arkadaşları olduklarını övünerek belirttiler. Adam onların aptallığını yüzlerine vurdu ve müteahhitin patronunun kendisi olduğunu söyledi. Ancak kimliğini o anda kanıtlayamadığı için köylüler ona inanmadı. Köylülerin hala özür dilememesi üzerine adam korumalarına onları cezalandırmaları için emir verdi. Tam o sırada sabırsız müteahhit olay yerine geldi.